Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi'nin değişimi herkesi şaşırtmışken izleyiciden tepkiler de gelmeye başladı. Kadına yönelik şiddete dikkat çekmek amacıyla yola çıkan ve farkındalık oluşturmaya çalışan dizimiz mafya dizisine mi dönüyor acaba diye çok miktarda izleyici yorumu gelmeye başladı. Bakalım mahallenin namuslu delikanlısı Mehdi yaptığı bu yeni işte mutlu olabilecek mi? Cengiz'in karanlık işlerinin peşine takılan Mehdi'nin hiç tanımadığı yeni düşmanları da ortaya çıkmaya başladı. Cemile, Benal ve Nuh, Mehdi'nin bu yeni durumundan oldukça endişelenecek ve onu bu yoldan vazgeçirmeye çalışacaklar. Fakat Mehdi bu yolda yürümeye kararlı. Zeynep'le yakınlaşan Barış, Zeynep'i kaybetme korkusundan bir türlü kurtulamayacak. Mehdi ile sık sık karşı karşıya kalmak zorunda olan Barış, ne pahasına olursa olsun Zeynep'ten vazgeçmeyecek. Mehdi yeni hayatında hiç bilmediği bir mücadeleye tutuşmuşken ailesi yavaş yavaş parçalanmaya başlayacak. Önce Benal isyan edecek, ardından Nuh. Bakalım Mehdi ailesini bir arada tutmayı başaracak mı? Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bizlere yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.